Öncelikle Türkçeden başlamak istiyorum. Türkçe'de dört tane hızlıca öğrenebileceğiniz ve sorularla pekiştirdiğinizde sizlere hızlı net kazandırabilecek konudan bahsetmek istiyorum. İlk konumuz sözcükte yapı. Sözcükte yapı Ö S Y M'nin sormayı sevdiği konulardan ve buradan sizlere bir sürü net geleceğini düşünüyorum. İkinci konumuz cümlenin ögeleri. Cümlenin ögeleri ortaokuldan beri gördüğümüz bir konu ve Ö S Y M'nin de sormayı sevdiği konulardan. Üçüncü konumuz sözcük türleri. Sözcük türleri de yine Ö S Y M'nin sevdiği konulardan, aynı zamanda hızlı bir şekilde öğrenebileceğiniz bir konu. Dördüncü konumuz da tabii ki hepinizin bildiği yazım ve noktalama. Bu kesinlikle çıkıyor zaten. Önemli olan kuralları iyice ezberleyip buna göre sorularda soru tiplerini görerek netlerinizi arttırmak. Benim Türkçe için artı dört net olarak gördüğüm dört konu bunlar.